Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Bir önceki videoda kazım testini yapmış olduğumuz Ton Pool ve Ton Miner'ın ödeme testini yapacağız bu videomuzda da. E, videoma başlamadan önce bir e, hatırlatma veya e, bir şey söylemek istiyorum size. Yani bir şey paylaşmak istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar bana özelden, Telegram grubundan özelden abi şu var şuna bakabilir miyiz? Bu var buna bakabilir miyiz? İşte çok sıkışanlar sorular soruyorlar falan. Bazı arkadaşlar da sanki bana ödül veriyormuş gibi bir şey söylüyor mesela. Ton mining çıkmış abi bakabilir miyiz diyor mesela. Veya ne bileyim abi node oluşturarak e, para kazanılıyormuş, bu nasıl yapılıyor bakabilir misin diyor. E, bakıyorum. Baktıktan sonra da ben bunu videoya dönüştürüyorum. Eğer para kazanılacak bir şeyse bunu videoya dönüştürüyorum. Neden? Çünkü kazanacaksak hep beraber kazanacağız. Ama bazı arkadaşlar diyor ki abi söylemeden bana bir söyleseydin önce. Sanki o coin'in sahibiymiş gibi. Ee, ne bileyim işte, işte ben sana kıyak geçtim söylemişim gibi. Böyle bir e, düşünceleri oluyor. Başkalarıyla paylaşmasını istemediğiniz, yani beraber kazanmak istemediğiniz şeyleri benimle paylaşmayın. Hatta paylaşmayı sevmiyorsanız benimle iletişim de kurmayın arkadaşlar. Yani bana direkt de yazmayın. Rica ediyorum. Bana da yazmayın yani. Çünkü burada hep beraber kazanacaksak hep beraber kazanacağız. Kaybedeceksek hep beraber kaybedeceğiz. Yani şurada bizim zaten grubumuzda olan kişi sayısı beş yüz kişi. Hadi beş yüz kişiye daha yayılsa bin kişi. Biz dünyada devede kulak bile değiliz. Yani bırakın da şu, yani zaten ülkemiz zor durumdan geçiyor. İnsanlara ek gelir olsun yani. Milletten bir şeyler saklamayalım. Kusura bakmayın bu konuda biraz doldum, o yüzden böyle bir ön bilgilendirme yapmak istedim. Neyse, e, şimdi arkadaşlar e, ben ilk bu e, kartı geçirmiştim biliyorsunuz. Şimdi bütün rigleri geçirdim. Neden? Çok hoşuma gitti miner. E, çok serin çalışıyor bakın kart. Ben yüzde ellinin altına düşürmüyorum e, fanı. elli sekiz derece istediğim derece. Böyle çalışıyor. Diğer riglerinde durum şu şekilde. E, bakın üç nokta seksen dört nokta elli arası geziyordu diğer miner'da. Bu miner'da üç nokta sekiz sabit kazıyor. üç bin altmışlar ise bin yedi yüz yirmi bir ile bin altı yüz arasında e, geziyor. Yani e, skala daha dar. Diğer bir rigden bakacak olursak bu rigde de ben maksimum e, yedi elliler falan alıyordum. Ama bunda bu yedi otuz birler stabil gidiyor. E, yani çok fazla değişiklik olmuyor. O yüzden miner de hoşuma gitti. Sonra e, pool'daki açıklamaları da okudum. Onlar da hoşuma gitti. E, ne bunlar? Böyle şuradan bakacak olursak mesela bura, buradaki açıklamalar.
Yani miner'ın daha güçlü olduğunu, işte gerçek zamanlı kabul edilen ve reddedilen paylaşımların olduğunu, yani ping sürelerinden bahsediyor burada. İşte sıfır iki tonda ödeme olduğu, daha güvenli bir e, mining yapıldığı, yani düşük riskli olduğu falan. Yani hoşuma da gitti. E, o yüzden ben bu pool'a geçtim arkadaşlar. Tam manasıyla geçtim. Şimdi para çekim işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın sonra sonra artık buraya geldi. Yani çekim eşiğine geldi. Bir deneyelim bakalım hemen geçiyor mu? Withdraw diyelim. Yani şu kadarını çekebiliyormuşum. Bunu buradan alıyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum. Pardon, yanlış yere koydum. Şuraya yapıştırıyorum. Başarılı olarak talep edildi diyor. Şöyle check edelim bakalım yapılmış mı? Bekliyoruz. Daha ödeme yapılmamış. Buradan cüzdanımızı da açalım. Şu şekilde. Bakın bir, bir ton zaten var içerisinde şu anda. Bakın hemen geçti hesabımıza. sıfır otuz beş. Ödeme doğrulamasını da yapmış olduk arkadaşlar. Buradan artık F T X mi kullanıyorsunuz? Yoksa O K X mi kullanıyorsunuz? Orası sizin bileceğiniz iş. Nereye göndereceksiniz? Ee, böylelikle testimizi de sonlandırmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.